Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan'a günaydın diyelim ve kendisinden e, beklentileri dinleyelim. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Önemli gelişmeler var. Bugün gözler enflasyon verisinde A B D'den gelecek olan on beş otuzda takip edeceğimiz veride. Bir yandan bu hafta bizim Merkez Bankamızın toplantısı var. Neleri takip ediyoruz? Dilerseniz önce bir iç piyasayla başlayalım. bin üç yüzlü seviyelerden şu anda BIST yüz endeksi dünkü kapanışını gerçekleştirdi. Beklediğiniz e, seviyeler, takip ettiğiniz seviyeler, gelişmeler neler?
Yurt içerisinden başlayacak olursak sizin de belirttiğiniz gibi aslında e, haftanın temel e, ana başlığı Perşembe günkü faiz kararı olacak. T C M B'den gelecek faiz kararı bizim için oldukça önemli. Nitekim piyasalarda e, Perşembe gününe kilitlenmiş durumda. Fiyatlamaların da aslında bu eksende geliştiğini yurt içerisinde takip ediyoruz. Özellikle genel anlamda e, Merkez Bankası'ndan bir faiz değişikliği beklenmese de e, burada Merkez Bankası'ndan özellikle önümüzdeki süreçte sıkılaştırıcı para politikası adımlarının devam edip etmeyeceği yönündeki gelecek açıklamalar oldukça önemli olacak ve piyasalarda aslında buna odaklanmış durumda. Fiyatlamaların da ifade ettiğim gibi bu yönde e, gerçekleştiğini takip ediyoruz. Bu kapsamda özellikle Dolar T L tarafında görece yatay ve sakin bir seyir e, izlendiğini takip söyleyebiliriz. E, şu anki fiyatlamalar itibariyle sekiz on beş seviyelerinde fiyatlanan Dolar T L için aslında sekiz on sekiz yirmi bandında e, bir süredir fiyatlandığını ve aslında Perşembe günkü Merkez Bankası'ndan gelecek karara kadar da bu aralıkta e, fiyatlanmasını beklediğimizi söyleyebiliriz. Diğer taraftan özellikle borsa tarafına döndüğümüz zaman dün özellikle haftanın ilk işlem gününe ciddi manada e, satışlarla başlayan BIST yüz endeksinin günü yüzde birin üzerinde bir kayıpla bin üç yüz yetmiş beş seviyesinden kapattığını takip ettik. Özellikle yaklaşık dört haftalık periyotta e, endeks tarafında ciddi manada satışlar e, gözlenirken Perşembe günkü faiz kararı eğer piyasa beklentisini karşılarsa endeks tarafında e, burada da bir toparlanma gözlenebilir. Bu bizim için oldukça önemli çünkü e, hatırlarsak bin beş yüz seksen seviyelerin üzerini test eden BIST yüz endeksinden bahsediyoruz ve şu an itibariyle bin üç yüz yetmiş beş seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası'ndan gelecek e, karar ve açıklamalar tabii ki özellikle sıkı para politikasının e, önümüzdeki süreçte de devam edeceğine yönelik açıklamalar endeks tarafının toparlanması için önümüzdeki süreçte oldukça önemli olacak. Yurt içerisinde bunları takip ederken tabii küreselde de bugün e, A B D tarafında açıklanacak enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Özellikle bugüne kadar küresel çapta baktığımız zaman e, piyasa aslında beklentileri fiyatlamıştı. Bugün gelecek e, enflasyon verisiyle beraber artık gerçekleşmeleri fiyatlamaya başlayacak diyebiliriz piyasaların. Bu oldukça önemli çünkü e, özellikle merkez e, TÜFE tarafında, e, A B D tarafında E, beklentilerin üzerinde bir enflasyonun gelmesi bekleniyor. Bu oldukça önemli. Eğer beklentilerin üzerinde bir enflasyon açıklanırsa,
Çok pardon, bu arada sözünüzü keseceğim ama beklenti benim gördüğüm kadarıyla aylık bazda yüzde sıfır nokta beş, yıllık bazda ise yüzde iki nokta beş. Yani iki nokta beşin dahi mi üzerinde gelmesi bekleniyor ve zaten hani enflasyon hedeflemesinin Fed'in yüzde iki olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, her ne kadar hani geçecek olmasına bir süreliğine müsaade etmiş olsa da, o, o, edeceğini söylemiş olsa da tabii ki bu bir miktar böyle e, panik yaratabilecek bir gelişme mi, ne dersiniz?
aslında baktığımızda e, panik yaratmasını açıkçası e, beklemiyorum veya piyasalarda buna yönelik bir e, tedirginlik e, oluşacağını düşünmüyorum. Ancak ifade ettiğim gibi genel olarak beklentinin bir miktar üzerinde gelmesi bekleniyor. E, bu tabii ki oldukça önemli. Eğer bu şekilde gelirse fiyatlamaları veya beklentileri yeniden şekillendirecektir tabii ki. Piyasalarda tedirginlik yaratacak bir e, fiyatlamaya sebep olacağını da düşünmüyorum diğer taraftan. Ancak önümüzdeki süreçte özellikle küresel çapta ekonomilerin toparlandığı, özellikle A B D ekonomisinin toparlanmasına yönelik ciddi manada beklentileri olumluya çevirmiş olacak diyebiliriz. Burada tabii doların değerlenmesi bizim için oldukça önemli bu veri sonrasında. Dolar tarafında gerçekleşecek değerlenmeler küresel çapta etkiye sebep olacaktır. Özellikle hem borsalar tarafında hem emtialar tarafında hem de gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde ciddi manada etkiye sebep olacaktır. Burada altın tarafına belki değinmek lazım emtia tarafında. Özellikle altın tarafında aşağı yönlü baskılanma hızlanabilir. Enflasyon sonrası dolar tarafında yaşanacak değerlenmeyle beraber mevcut durumda özellikle geçtiğimiz hafta A B D tahvil faizlerindeki gerilemeyle beraber ons altın tarafında yükselişleri takip etmiştik. Bugüne döndüğümüzde ons altın tarafında görece aşağı yönlü bir baskılanma takip ediyoruz. bin yedi yüz otuz beş seviyelerinde fiyatlanan ons altının bu seviyenin altına inerek, hatta daha aşağıya inerek enflasyon verisinin beklentileri karşılaması durumunda bin yedi yüz seviyelerinin altına gerileme olasılığı söz konusu olabilir.
Evet, kısa vadede altına ilişkin yani böyle bir beklenti var ama peki uzun vadede, yani orta ve uzun vadeye baktığımız zaman nasıl bir beklentiniz var? Hani hem enflasyon hem tahvil faizleri hem dolar endeksindeki hareketlenme, bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman orta ve uzun vadeli beklentileriniz nasıl?
Orta ve uzun vadeli senaryoda baktığımızda aslında temel e, parametrenin hala daha salgın olduğunu görmekteyiz. Burada e, aşılamalar devam etmesine rağmen özellikle Avrupa tarafında üçüncü dalgaya dair haberlerin geldiğini takip ediyoruz. Nitekim özellikle yurt içerisine baktığımızda son dönemde Türkiye'de de ciddi manada salgına dair vaka sayılarında artış var. Dolayısıyla henüz salgının tam olarak e, aşılamalara rağmen geçtiğini göremiyoruz. Bu olayın bir tarafı e, özellikle önümüzdeki süreçte salgına dair iyileşmeler gelirse ve toplam talepte artmanın devam edeceğine yönelik beklenti oluşursa ki mevcut durumda A B D tarafından gelecek veriler oldukça önemli olacaktır burada.
E, bu kapsamda değerlendirirsek hem e, salgına dair iyimser haberlerin gelmesi, hem A B D tarafında ekonomik verilerin, güçlü ekonomik verilerin önümüzdeki süreçte devam etmesi, hem Avrupa tarafında da e, görece iyileşmelerin gerçekleşmesi ki nitekim e, yetkililerden gelen açıklama yılın ikinci yarısında Avrupa tarafında da ciddi bir toparlanma olacağına yönelik. E, bu tarafta gelecek e, iyileşmeler tabii ki ons altını aşağı yönlü orta ve uzun vadede baskılamaya devam edecektir. Diğer taraftan olaya teknik olarak baktığımızda zaten geçtiğimiz yılın Ağustos ayından itibaren aşağı yönlü bir trend takip ediyorduk ons altında. Bu trendin hala daha devam ettiğini görmekteyiz. Bu kapsamda da değerlendirdiğimizde özellikle ifade ettiğim gibi toplam talepte artışla beraber özellikle A B D tarafında doların değerlenmesiyle beraber ons altında aşağı yönlü baskılanmanın e, orta ve uzun vadede devam etme olasılığının söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Burada bizim için özellikle bin yedi yüz seviyesinin altındaki e, fiyatlamalar oldukça önemli. bin altı yüz elli seviyelerine doğru geri çekilmeler görebiliriz e, orta ve uzun vadede. Hatta bin altı yüz seviyelerinin altı da gündeme gelebilir. E, burada tabii salgının seyri önemli olacaktır. bin altı yüz seviyelerinin tekrardan gündeme gelmesi için.
Evet, e, bakalım ne olacak? Oradaki gelişmeleri de çok yakından takip ediyoruz. E, bu hafta için bir de tabii bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var. Çok kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Hani oradan sanıyorum ki bir beklenti, hani faizlerde herhangi bir değişikliğe gidilmemesi yönünde. Ne dersiniz? Kısa bir değerlendirme rica edelim.
Baktığımız zaman e, hem kurum olarak bizim beklentimiz faizlerde bir değişikliğe gidilmemesi yönünde, hem de genel olarak piyasada da ağırlıklı olarak beklenti faizlerde bir değişikliğin yapılmayacağı yönünde. Ee, yanlış hatırlamıyorsam tek bir kurum yüz baz puanlık bir e, faiz artışı yapılacağına yönelik bir beklenti içinde. Onun dışında genel anlamda faizlerde bir değişikliğe gidilmemesi e, söz konusu. Tabii bu kapsamda değerlendirirsek zaten Sayın Kavcıoğlu'nun yaptığı açıklamalarda e, politikaların Naci Ağbal dönemindeki sıkı para politikası duruşunun özellikle önümüzdeki süreçte devam ettirileceği yönündeydi. Bu kapsamda değerlendirirsek zaten bir faiz artışı indirimi söz konusu olmamakla beraber önümüzdeki süreçte faiz artışı söz konusu olur mu içerisine girmiştik biz açıkçası.
Evet. Evet.
Ancak mevcut durumda faizlerde bir artış beklememekle beraber ifade ettiğim gibi yayının başında da e, açıklamalar önemli olacaktır burada bizim için.
Evet.
Sıkı para politikasının önümüzdeki süreçte de devam edip etmeyeceğine yönelik açıklamaları takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan bizimleydi. Teşekkürler.